Efendim merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii biz 83 yılından beri Kırşehir'de konfeksiyon hizmeti olarak, konfeksiyon olarak hizmet vermekteyiz. Burada 83 yılından beri ticaretle uğraşıyoruz.
Efendim malum kar geldi artık. Havalar bayağı bir soğumaya başladı. Kışlık ürünlerde vatandaşlarımız mont seçerken hangi kumaşı seçmeli, nelere dikkat etmeli ve son zamanlarda moda olan mont çeşitleri nelerdir? Bunlardan bahseder misiniz?
Tabii şimdi kış geldi, geç geldi. Yani tabii ki mesela şu son 2 haftadan beri yoğun bir kış yaşıyoruz. Çok şükür karımız da yağdı, soğuğumuz da geldi. Yani yine Allah yüzümüze baktı, öyle diyeyim size. Tabii kışın en çok kaşe kabanlar. Mesela bunlar hiçbir zaman ölmeyen, yani yıllardan beri tercih edilen ve insanların giydiği, kullanışlı, sağlık açısından uygun olan ürünler olduğu için kaşe tabii ki biraz daha tercih edildi. Şimdi tabii her sene model, tarz, kesim, değişiklikler olmaktadır. Desenler değişmektedir. Biz de bunları tabii takip ediyoruz. Ona göre müşterilerimize, ona göre çeşitlerimizi sunuyoruz. Onun harici kaşenin haricinde işte keten türü, trench coat, ondan sonra kapitone türü montlar da tercih edilmektedir. Son yıllarda daha çok tercih ediliyor. Yani biz onları takip ediyoruz. O çeşitlerden getiriyoruz. Müşterinin hizmetine sunuyoruz.
Peki efendim en çok hangi renkler rağbet görüyor?
Ya tabii ki kış renkleri olsun, fümedir, ondan sonra gridir, laciverttir. O tarz renkler tabii ki yoğun talep görmektedir.
Kadınların modaya ilgisi olduğu gibi son zamanlarda erkeklerin de modaya olan ilgisi artmaya başladı. Peki sizce erkekler hangi mont türlerine yönelmeli, neleri tercih etmeli? Bunlardan da bahseder misiniz?
Ya tabii ki şimdi erkeklerde özellikle kaşe, dik yaka böyle ezel modelleri, spor modeller. Tabii bu televizyonlardaki televizyonlar modaya öncülük olduğu için oradaki görülen modeller tercih edilmektedir. Yani onlar daha çok talep görmektedir. Biz de tabii o firmalarda ona göre modeller, renkler, desenler ona göre çıkmaktadır. Biz de ona göre takip edip getirmekteyiz.